Parfüm videosuna hoş geldiniz. Louis Francois'un yeni kokularını inceleyeceğiz. Bunları uzun zamandır deniyorum ve size gerçekten de çok güzel kokular anlatacağım. Hemen videoya geçmek istiyorum. Bir tık sizi kurumsal karşıladım, farkındayım. Ama özenmek istedim. Saçımı falan da kestirdim şöyle. Bu saç kesimine de şu bordo rengi bir yakıştırdım ben. Umarım hepimiz aynı fikirdeyizdir. <laughs> Hemen videoya geçiyorum. Bugün beş tane parfümünden bahsedeceğim. Bu markada beş tane yeni denediğim koku ama tabii ki markanın yeni kokuları değil. Normal böyle uzun zamandır zaten piyasada olan kokuların benzerlerini inceleyeceğiz bu videoda. Kanalımda daha önceden Louis Francois için çektiğim iki tane uzun videoya da ulaşabilirsiniz. Toplamda yani on beş parfüm falan incelemiş olacağız markadan. Burada inceleyeceğim bir koku da zaten benim genel top on listeme giren ve Louis Francois'daki sıralamayı da bayağı bir alt üst eden parfümlerden Vanilla Powder. Short videosunu da kanalımda zaten yine bulabilirsiniz. Geldiğinden beri aslında diğer parfümler bir tık daha geri planda kaldı diyebilirim. Çünkü buna bayıldım. Aslında bu parfümü seveceğimi çok da iyi biliyordum. Ama neden bu kadar geç kaldığımı inanın ben de bilmiyorum. Çünkü zaten hem kanal vasıtasıyla aslında çok fazla parfüm deniyorum. Yani normalde ben içerik çekmiyor olsam tabii ki bu kadar fazla parfümü koleksiyonumda bulundurmazdım. Bittikçe alırdım. Öyle böyle onar onar herhalde bittikçe alırdım. Çok güzel bir koku. Hindistan cevizi ve vanilyanın soğuk bir hissiyatı var bence. Aslında açıklamalarını okuduğumda bu parfüm için daha sıcak bir hissiyat olduğunu söylüyorlar. İçerisindeki bourbon vanilyasından dolayı. Ama ben bu parfümdeki o Hindistan cevizi tozuyla falan daha soğuk bir hissiyatının e, katıldığını düşünüyorum. E, maskülen bulanlar da var. E, zaten unisex bir parfüm. Ben maskülen de bulmuyorum açıkçası. Daha kadınlara yakıştırıyorum. Çünkü Hindistan cevizi ve o vanilyanın e, yumuşaklığı kesinlikle feminen bir e, tarz yakaladığını düşünüyorum kadının üzerinde. Evet, erkekten de alsam ya sen kadın parfümü sıktın demem ama o güçlü tavra da yakıştırmam diye düşünüyorum erkekte ki çevremdeki neredeyse her erkekte bu parfümü çok kadınsı, çok feminen buldu. Ama bazı kadınlar da bunu çok maskülen buluyorlar. Unisex olduğundan dolayı da olabilir. Çünkü oturdukça da rengi biraz daha sararmaya dönebiliyor. Çünkü daha da koyulaşıyor. O yüzden kalıcılığı ve yayılımı da daha fazla artıyor. Şimdi bu parfüm tamamıyla koridor parfümü. Yani sıkıyorsunuz, o kabanızı sıktıysanız tüm dolabınız bu parfüm kokuyor. Tüm oda bu parfüm kokuyor ve böyle bir gün falan geçmiyor. Yani iki üç gün kokuyor. Gerçekten çok yoğun, çok kalıcı ve yayılımı da yine çok yüksek bir parfüm. Eğer çevrenizde ağır parfümden rahatsız olan insanlar varsa belki bu parfümden biraz rahatsız olabilir. Çünkü ben bazen bunun e, ayarını kaçırabiliyordum. E, çok günlük bir koku mu?
Tartışılabilir. Sanki çok günlük de bir koku değil. Daha böyle özel yerlere sıkılması gereken de bir koku olduğunu düşünüyorum. Kullandıkça bu fikrim böyle gelişti bu arada. Çok günlük gibi kullandığım için de bazen biraz böyle çabuk bitti. Bu kadar çabuk bitecek bir parfüm değil, emin olabilirsiniz. Çünkü zaten çok kalıcı. Yayılımı çok yüksek. Yani sıkıyorsunuz akşama kadar sizi götürüyor. Sen bunu nasıl bitirdin bu kadar? İşte o biraz böyle deneme yanılmadan kaynaklanıyor. Yani en son çevremdeki bir iş arkadaşım dedi ki yani sürekli bundan sıkıyorsun ve çok yoğun kokuyor. E, koku çok güzel olsa bile bana çok ağır geldi dedi. Yani senin sürekli sıkmandan dolayı. Öylelikle aslında benim böyle bir şeyler tam kafamda oturdu. Dedim ki evet, yani bu parfüm kesinlikle her zaman her yerde fıs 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 sıkılacak bir parfüm değil. Sabah e, güzel bir yerde bunu sıkarsınız. Akşama kadar sizi götürür. Akşam da yine sıkmak istiyorsanız iki fıs daha sıkıp günü bitirirsiniz. Böyle bir parfüm. E, ben artık bu parfümü daha özel bir yere gideceksem, daha böyle şık giyeceksem kullanmayı düşünüyorum. E, hemen de bitmesini istemiyorum açıkçası. Bu parfüm için buna kanaat getirdim. Ortamı domine edecek bir parfüm istiyorsanız, peşinizden o koku gelsin, herkes kokunuzu fark etsin istiyorsanız ve Hindistan cevizi vanilya notalarını da çok seviyorsanız, hani Vanilla Powder'da kullanmadıysanız Louis Francois bence şu anda piyasadaki en iyi çalışan marka bu konuda ve bunu sadece ben de düşünmüyorum. Bu markayı kullanan birkaç içerik üreticisi arkadaşımla da fikir paylaşımında bulunduğumuzda gerçekten aynı fikirdeler. Çok iyi çalışılmış ve asla fark yok yani orijinaliyle arasında. Daha uygun fiyatla bunu kullanabilirsiniz. Diğer bir anlatacağım koku Jean Paul Gaultier La Belle parfümünün Louis Francois uyarlaması. O kadar genç, o kadar cıvıl cıvıl ama aynı zamanda benim için o kadar da tanıdık bir koku ki. Ben çok küçükken e, bu parfümü e, çevremdeki abla dediğimiz ama aslında işte şu anda benim yaşlarımda olan genç kızların kullandığını hatırlıyorum. Yani buna benzer bir koku kullanıyorlar. Başlangıçta çok böyle canlı açılıyor. Armut var, bergamot var. Orta notalarında böyle orkidesi var. Ama bununla birlikte vanilya ile birlikte tatlılaştırmaya da çalışmışlar. Artık diplerdeki o tonka fasulyesi, amber ve vetiverle birlikte de biraz da odunsulaşıyor bu parfüm kaldıktan sonra. Ama o canlı başlangıcı benim inanılmaz hoşuma gitti. O hissiyatı da çok sevdim. Yani çocukken onların kokusunu ve o ortamda sıktıkları parfümün kokusu bu olduğu için ben de hep şey diyordum ya, büyüyünce ben de böyle kokacağım, ben de bu parfümden alacağım falan. E tabii ki unutuyorum ondan sonra. Ama bu parfüm kesinlikle bana o hissiyatı çağrıştırdı. Ve eminim ki benimle böyle aynı yaşta olan insanlar, işte yirmi beş yirmi altılarında olan kişiler bu parfüm alırsa dediğim şeyi de çok iyi anlayacaklar. Çünkü o dönemlerin böyle iki bin onların falan favori kokusu buydu. Enerjik, çok dinamik, sizi böyle anında yükselten ve gün boyu da asla böyle modunuzu düşürmeyen bir parfüm. Ben genellikle armut notasını çok seviyorum ve bergamotla birlikte çalışıldığında da nabız yükselten bir parfüm olarak geliyor. La Belle de gerçekten böyle bir parfüm. Ben alkollü bir hissiyat asla almadım. Yine kalıcılığı ve yayılımı oldukça güzel. Vanilla Powder kadar e, kalıcılık ve yayılım olmasa da gün içerisinde yine böyle iki üç kere tazeleme yapıyorum ben. Eğer siz de La Belle fanıysanız ya da çok merak ediyorsanız buna bir bakın.
Söz yok. Söz yok. Farklı zaman diliminde araya giriyorum. Bir tane parfümü anlatmayı unutmuşum ki aslında seride yine çok beğendiğim bir parfümdü kendisi. Çantamda unutmuşum çünkü özellikle kış mevsiminde olduğumuz için bayağı da kullanmayı seviyorum bu parfümü. Çantamda da unutunca bu parfümlerin arasına katmayı unutmuşum ve anlatmadan da videoyu yüklemek istemedim. Muhakkak bu parfümden de bahsetmek istedim. Bu da son zamanlarda piyasayı oldukça sallayan, çok da şık bir şişe tasarımı olan Billie Eilish'in Eilish parfümü. E, bu parfüm birkaç içerik üreticisi özellikle yabancı kaynaklarda anlatılırken yapay bir oyuncak bebek parfümü, biraz daha bunun üzerine çikolata işlenmiş gibi anlatılıyordu. Yani yapay bir koku olduğu anlatılıyordu. Ben de bu yüzden bu parfüme karşı bayağı ön yargılıydım. Çünkü yapay kokulardan asla hoşlanmam. Daha o parfümün notalarını hissetmeyi severim. Bu yüzden Eilish'i görünce bir tık ürkmüştüm. Fakat çok güzel bir parfüm bu. Özellikle daha çikolata kokularını seviyorsanız, biraz daha böyle kahve notalarına doğru evrilen parfümlerden hoşlanıyorsanız bence Eilish parfümünü çok beğenirsiniz ki ben şişe tasarımıyla bu kokuyu inanılmaz bağdaştırdım. Çok güzel, yani bu şişeden bu kokunun çıkacağını tahmin ediyorsunuz. Yapay yorumlarına katılmıyorum. Oyuncak bebek yorumlarına katılmıyorum. Böyle plastik oyuncak bebek yorumlarına katılmıyorum. Benim için çok şık, yine feminen ve kadınsı. Eski zamanların böyle bir kokusu, bir hissiyatı olur ya, e, belki de bir evde pişen kakaolu bir kekin aynı zamanda hem kokusu hem de hissiyatı vardır. O güven hissiyatını verir size. Onun dışında güzel bir kafeye ya da çok sık gittiğiniz bir kafeye gidersiniz. Burada hem kahve yapılıyordur, güzel tatlılar çıkıyordur. E, oranın bir hissiyatı, güzel bir kokusu vardır. Bu parfüm o parfüm. Eğer bu tür hissiyatı olan, bu tür kokuları seven biriyseniz bu parfümde de çok iyi anlaşırsınız eminim. Lezzetli halin tavrını kesinlikle bu parfümde çok beğendim ve bu tarz kokuların insanıysanız bence Eilish parfümü kesinlikle size göre olduğunu düşünüyorum. Ve Eilish parfümünü güzel bir markadan kullanmanız gerekiyor. Bu parfümü kötü bir markadan uyarlanmış denerseniz de kesinlikle nefret edersiniz. Benim için şu anda en iyi çalışan marka Louis Francois markasıdır. Birkaç arkadaşım da bunun kötü çalışmalarını denedim. Yok, yani bildiğiniz alkolle beraber kötü bir çikolatalı kolonya gibi kokuyordu onlar. Fakat bu tatlı zenginliğin şişelenmiş hali diyebilirim. Çok beğendim ve bu koleksiyonunda eğer bu tarz bir parfüm arıyorsanız Eilish kokusuna muhakkak bakmanızı öneririm. Diğer bir parfümümüz yine piyasayı oldukça sallayan Born in Roma Intense kokusu. Zaten bunun paketlemesi çok güzel. Yani ben paketlemesini çok beğeniyorum bu parfümün. Başka bir markada klasik olan versiyonunu denemiştim. Yine sevdiğim daha klasik, hani çok bir farklılığı olmayan ama kötü de olmayan bir parfüm. Eğer böyle vanilyasıdır, işte odunsu notalarıdır falan seviyorsanız Born in Roma'yı da zaten çok seversiniz. Bourbon vanilyası kesinlikle var fakat bundaki Intense versiyonunu üç farklı Yasemin notasıyla, üçlü Yasemin notasıyla bunu yakalamaya çalışmaları olmuş. Yani on, bundaki çiçeksi hissiyatını daha fazla alıyorsunuz.
Ve yine dip, diplerde de benzoin reçinesi var. Bu reçine hissiyatı da daha da tatlı bir hissiyat katmış. Normalde Born in Roma'nın artık diplerde o bourbon vanilyasını hissediyorken bunda başlangıcında vuruyor. Ortasındaki o çiçeksi hissiyatı uzun bir süre hissederken artık üstünüzde kaldıkça ve teninizin sıcaklığıyla da bu reçine notası daha da tatsızlaşıyor, tatlılaşıyor. Aynen. Ben bundaki o Yasemin hissiyatını çok sevdim. E, ve son zamanlarda Yasemin notasını parfümlerde bayağı seviyorum. Hatta biraz böyle o Yasemin bana şey de hissettiriyor. Hanım eli, e, evet kesinlikle böyle bir hanım eli çiçeksiliği de var gibi geliyor bana. O üçlü Yasemin'den dolayı da olabilir. Bence bu koku da yine ilkbahar akşamlarının kokusu olduğunu düşünüyorum. E, dış kabına baktığımda çok daha karanlık bir e, parfüm gibi gelmişti bana. Ama kokladığım zaman kesinlikle evet yine bir karanlık tavrı var. Öyle anlatacağım şimdi, durun. Bir kadın görürsünüz, çok soğuktur, çok mesafelidir, çok sınırları vardır, daha disiplinlidir. Dersiniz ki bu kadını ilk gördüğünde sürekli laf sokar, ne bileyim burnu havadadır falan böyle düşünürsünüz. E, fakat o kadını tanımaya başladıkça ne kadar sıcak, esprili, komik, aslında verici bir kadın olduğunu fark edersiniz. Bence bu parfümün karakteristik yapısının da bu olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle bir soğukluğu var gibi duruyor. Fakat bu parfümü sık, sıkınca tatlılığıyla beraber, o çiçeksi ve tatlı tavrıyla beraber aslında diyorsunuz ki aa bu parfüm ya da bu koku gerçekten böyle değilmiş. Ya da bu parfümü sıkan o kadın gerçekten böyle değilmiş diyebilirsiniz. Ben e, bu tarifin bu parfüm için çok doğru bir tanımlama olduğunu düşünüyorum. Bunun üstüne başka bir tanımlama istemiyorum. Herkes benzer tanımlamayı yapsın lütfen. <laughs> İlkbahar gecelerinde o güzel elbiselerle var ya, o kadar güzel olur ki. Yıkılsın. Telefonumun saklama alanı dolmuş. O yüzden umarım çekim açısında falan bir sıkıntı yoktur ve beni gayet net bir şekilde görebiliyorsunuzdur. Şimdi en son kaldığımız parfüm Paradoxe Intense. Bu parfüm bana biraz Born Intense ile benzer geldiler. Fakat e, Born Intense ile bence en büyük farkı bunun orta notasında daha Yasemin'le bitirmişler. Fakat bundaki o işte başlangıcı armut, bergamot ve neroli ile yapıyor. Ortada o neroli özüyle Yasemin tekrar birleşiyor. Dipte bourbon vanilyası var. Tekrar bir vanilya var. Şimdi Born Intense oturduktan sonra çok tatsızlaşıyor. Yani böyle tatlı bir tavrı oluyor. Fakat e, Paradoxe Intense'deki o ferahsı hava daha da devam ediyor. Eğer ben daha ferah, daha genç bir koku istiyorum ve e, Paradox tavrını da korusun istiyorum derseniz Paradoxe Intense'i kesinlikle çok daha seversiniz. Ama e, Born in Roma'yı zaten çok seviyorsanız ve ona biraz böyle çiçeksi bir tavır katsın istiyorsanız, biraz o size ağır geliyorsa Born Intense'de çok daha beğenirsiniz. Hani bu parfümler bana özellikle Paradoxe Intense'de yaz gecelerine falan çok yakışabileceğini düşünüyorum. E, Paradoxe Intense'deki orta e, yosun notası bu parfüm biraz daha e, yeşil bir hissiyat kattığını düşünüyorum. O meyvelerle birlikte yeşil bir hissiyatı kesinlikle bu parfümden alıyorsunuz. E, cool bir parfüm, e, soğuk hissettiren de bir parfüm. Bence çok sıcak bir hissiyatı yok. E, fakat ben bayağı beğendim yine bu parfümü de. Yine gençlere de çok yakışacak, gece parfümü olarak kullanabileceğiniz de bir koku aynı zamanda. Eğer e, Paradox'u seviyorsanız Intense'inden de bence kesinlikle memnun kalırsınız. O Paradox'un yoğunluğunu kırmış. Normal Intense daha yoğun olması lazım. Ama fakat o yoğunluğu, e, o bunaltıcılığı kırmış. Daha ferah hissettiriyor kesinlikle bu parfüm. Evet, son parfümümüz geçen sene piyasaya çıkan, beğenen kullanıcısı da olan bir parfüm. Versace Crystal Noir iki bin yirmi dört çalışması. E, bu aslında normal Crystal Noir'a göre daha tatlı, daha odunsu, farklı bir e, çalışması kesinlikle. Çünkü e, klasik Crystal Noir e, yine benim sevdiğim parfümler arasında fakat çok üst üste kullandığım için biraz ara verdiğim bir parfüm. Fakat ben onu baharatlı bir tavrının olmasının yanında temiz de bir parfüm olduğunu düşünüyorum. Yani e, hem koridor parfümü ama aynı zamanda çok da fark edilen bir parfüm. Yine de beyazı çağrıştırabilecek bir parfüm. Çünkü Hindistan cevizi çalışması falan da var onun içerisinde. Fakat bu ondan daha odunsu, daha tatlı e, ve daha yoğun çalışılmış kesinlikle. E, kalıcılığı yine bu parfümün de çok iyi. E, yünlü parçaları, kazak gibi parçaları çok iyi taşıyor. Sıcak bir parfüm. E, diğer Crystal Noir bence bu parfüme göre daha soğuk kalıyordu. Bu daha sıcak kalan bir parfüm. Sonbahar ve kışa daha çok yakıştırdım bu parfümü. Yani sen hangisini daha çok seviyorsun derseniz ben diğer çalışma olan Crystal Noir'ı daha çok seviyorum. Fakat bu parfümün de e, kalıcılığına, özellikle tatlılığını ve o odunsuluğunu çok beğenenler olacaktır. Ben iş yerimde ilk ofis e, masa kokumu bu parfüm yapmıştım farklı bir markadan. Ve çok iltifat almıştım. E, çok feminen bir tavrı olduğunu da düşünüyorum aynı zamanda. Bir nostaljik de hissettiriyor bu parfüm. E, tatlılığı ve odunsuluğu olan bir Crystal Noir kullanmak istiyorsanız kesinlikle çok beğeneceğinizi de düşünüyorum. E, yani bundan kim memnun kalmaz? Çok çiçeksi parfümler sevenler bu parfüm beğenmez. Birkaç böyle e, parfüm içeriği üreten arkadaşlarımdan da bu parfümü dinlediğimde e, çok beğeniliyor. Hatta normal Crystal Noir'a göre daha çok beğeniliyor. Koleksiyonda olduğu için çok mutlu olduğum ve genellikle böyle ceketler falan giydiysem de kullanmayı sevdiğim bir parfüm. Özellikle çizmeyi çok yakıştırıyorum. Hatta İngilizce öğretmenlerine de bu parfümü çok çok yakıştırıyorum. Benim Louis François'dan inceleyeceğim parfümler bu şekildeydi. Umarım sizler için de açıklayıcı ve yararlı olmuştur. Açıkçası hepsi birbirinden inanılmaz kokular. E, genel böyle bir toplu e, Louis François videosu yapayım diyorum. Yani incelediğim tüm parfümler o videonun içerisinde olsun. E, bu parfümden erkek, e, bu markadan erkek parfümleri de deneyeceğim bu arada. E, çünkü çok fazla istek geliyor. E, sadece hangi erkek parfümlerini inceleyeyim? Lütfen yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Benim böyle aklımda birkaç parfüm var. Fakat çok mu klasiklerden gitsem yoksa biraz daha böyle her yerde duyulmayan, yani yine duyulan ama böyle çok ayak altında olmayan parfümler mi incelesek? Ona da böyle yorumlarda karar verirsek çok mutlu olurum. Bu markayı sevdiğinizi biliyorum. Ben de gerçekten çok seviyorum. Piyasadaki yüzde otuz esansla çalışan nadir markalardan. O yüzden fiyatı diğer işte ne bileyim Bargello, Met gibi markalara göre daha yüksek kalabiliyor esansından dolayı. Ama aldığınız zaman da orijinalini aratmayacak ve sizi gerçekten de çok memnun edecek de bir marka. Kendilerini çok seviyorum. Kocaman öpüyorum ve sizi de çok seviyorum tabii ki. Videoyu beğendiyseniz bir like'a ve eğer bu tarz videolardan hoşlanıyorsanız da kanalıma abone olmayı unutmayınız efendim. Kocaman öpüyorum sizi. Hoşça kalın.